Merhaba sevgili Amira Astroloji takipçileri, merhaba sevgili Oğlak Burcu ve yükselen Burcu Oğlak olanlar ve Oğlak Burcu kadınlarından hoşlanan erkekler. Bu videomuzda kısaca Oğlak Burcu kadınının özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi Oğlak Burcu'nu tabii ki Satürn yönettiği için bu kadın bir kere Satürnyen bir kadın olacak. Yani Satürnyen ne demek? Şu demektir. Ee, Satürn yönetiyorsa bir e, burç grubunu ya da bir insanı e, bir kere disiplin. Disipline bir kadın, otoriter bir kadın, sınırları olan ve bu sınırları çok korumayı seven, kontrol duygusu gelişmiş, ee, çok fazla şakacı olmayan, ciddi e, olan bir kadın var karşımızda. Şimdi aynı zamanda onuncu evi yönetir. Ee, Oğlak Burcu'nun evi onuncu evdir. Ee, onuncu ev konuları da prestij, iş, kariyer. E, toplum önündeki algılandığımız durumlar, yani toplum önündeki prestij, e, insanlar, insanların bakış açısına göre e, saygınlık, e, efendime söyleyeyim, e, ne bileyim böyle elit, elit olmak, affedersin, elit olmak gibi durumları içine alır. E, onuncu ev konuları. Şimdi bu kadın e, tabii ki kendi hayatında bu kadar disipline bir kadın olduğu için de iş hayatında başarılı bir kadın olur. E, işe verir kendini, çok fazla iş yapmayı sever. E, bir kere onlar e, dediğim gibi iş hayatında oldukça çalışkan, hırslı tiplerdir. Bir hedef koyarlar. Bu hedefe ulaşana kadar e, gerçekten gecesini gündüzüne katan bir boğa burcu kadınları vardır, bir de oğlak burcu kadınları vardır. Bunlar iş hayatında aşırı çalışkan insanlardır. E, asla üşenmezler, fazla mesai yaparlar. Bir proje bitirilecekse günlerce uyumadan bu işi bitirecek kadar enerjisi vardır. Çünkü onun bir hedefi vardır. Bu hedefe ulaşması gerekiyordur. Hedef içinde bütün o şeyi aşar. E, ama çok öyle e, boğadaki kadar sabırlı bir insan değildir. E, daha çok pratik yönlerini ön plana çıkartacaktır. Bu pratik yönlerde onu başarıya götürecektir. Çok zor anlarda bir mesela oğlak kadını çok zor anlarda, herkesin böyle şaşırıp kaldığı durumlarda bile bir anda pratik çözümleriyle e, hayatın bu alanlarını kolaylaştırmaya çalışır. Anne olarak da çok disipline bir kadındır. Yani çocuklarını da böyle iş gibi düşünür. İş hayatında nasıl bu kadar aktifse bir yandan ev hayatında da bu aktiviteyi çok e, Sınırları olan bir kişi olarak, kontrolcü bir kişi olarak burayı yürütür. Şimdi e, onlar tabii ki e, bu kadar kontrol duygusunun altında yatan nedir derseniz, oğlak kadınlarında, genel olarak bütün oğlaklarda bu vardır. Ee, onlar melankolik insanlardır, içine kapanık insanlardır, iç dünyasında çok fazla insanla tanışmayı sevmezler mesela, antisosyaldirler. Ee, mesela antisosyal kişilik bozukluğu oğlaklarda en çok görülen kişilik bozukluğudur. Çok fazla insan tanımayı sevmezler, tanıdıkları bildikleri insanlarla bir arada olmaktan keyif alırlar. Ama herkese de mesafe ölçüsünde asla agresyon enerjisi sergilemeden karşıdaki insanları önemsemez çünkü. Ee, böyle işte mesela bir ortamda birisi sivrilirse oğlak kadını böyle işte onunla tartışmaya girmez. Aslandaki gibi değildir. Onlar lider olmayı sevmezler. Onlar böyle sade olmayı, algılanmamayı, ikinci planda kalmayı, çok fazla insana kendini göstermeyi sevmez oğlak burcu kadını. Az insanım olsun, benim insanım olsun gibi bir hayat felsefesi vardır. O yüzden de e, ikinci planda kalacaktır. Kıyafetlerini bile buna göre toprak tonlarında sade seçer. E, çok fazla pırlanta vesaire göremezsiniz bir oğlak kadınında. Küçük bir taş küpe görebilirsiniz. E, yüzük görebilirsiniz. Buralara kadar bilezikler, e, takılar, e, balıkta olduğu kadar ya da işte bir e, şeyde olduğu kadar, aslanda olduğu kadar göremezsiniz. E, bu durumda da oğlak burcu kadını e, bu sadeliğini aşk hayatına da taşır. Yani oğlak burcu kadını duygularını derinde yaşadığı için, dediğim gibi çok acı çektiği için, içine attığı için bazı şeyleri ve bunlardan da ciddi zarar gördüğü için, deneyimlediği için bu durumları e, tekrar deneyimlemekten kaçacaktır. O yüzden de aşk hayatında çok seçici davranır. Zaten kendini o yüzden işe verir. Oğlak kadınları çok e, iş kadınıdır. Kendini iş işle o e, o duygu derinliğini, iç dünyasındaki o çalkantıların hepsini işle kapatır, kaçar, işe kaçar. E, bu yüzden de hayatına aldığı insan, güven unsuru üzerine kurulu bir hayat. Bu insanı hayatına alıyorsa Oğlak Burcu kadını e, bir kere ciddi bir ilişki ister. Evlenmek ister, çocuk ister, aile yapısı ister, çok sosyal böyle e, takılalım geçelim tarzı ilişkiler ona göre değildir. Bunu anladığı anda ayrılır. E, işte mesela onda böyle bir şey göremezsiniz. E, ne bileyim işte bir akrepteki gibi, bir başaktaki gibi ya da işte e, aslandaki gibi böyle aşık olma sırılsıklam aşık olup da işte o adam bir şeyler yapıyor, ona rağmen balıktaki gibi mesela katlanma, tahammül etme ya da işte aşk gözü kör eder mevzularını onda göremezsiniz. Çünkü o aşkı böyle onu da bir disipline algılamıştır. Onu da bir iş gibi görür. Her şeyi iş gibi <laughs> görür.
E, hayatındaki her şeyi oğlak kadını iş gibi görür yani. O yüzden e, o algısı da bu şekildedir. Yani güvenlik arayışı üzerine e, bunu tabii maddi anlamda kendini çok sağlama alır. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani kendini, ailesini, güçlü kadınlardır. Zaten e, güçlü olduğunda farkındadır. Erkek gibi kadınlardır. Hayatını yapılandırmıştır. Okulunu okumuştur. İşi, okul okumasa bile iş hayatında para kazanmıştır. Yani kimseye muhtaç olmaz. E, bir kere eril olan bir kadındır yani kendi içinde. E, asla böyle e, kendini ezdirmeyecektir toplumda. E, kendi görüşlerini çok rahat, dobra bir kadındır. Seda Sayan Oğlak Burcu'dur mesela, öyle örnek göstereyim. E, ailecidir. Annesini, babasını, kardeşlerini, kuzenini, akrabalarını, uzak yakın bütün akrabalarını. Toprak burcu dedik ya, köklere bağlılığı sembolize ediyor. Çok fazla insanla tanışmaz. Yani toprak burçları çok insanla tanışmayı sevmezler. Az insanım olsun derler. İşte boğadaki gibi, başaktaki gibi oğlak da az insanla tanışmayı sever. Ee, tabii ki sizinle tanışması yine bir arkadaş aracılığıyla olacaktır. Eğer dışarıdan tanıştıysanız da sizi deneyecektir, test edecektir. Bu bir, bayağı uzun bir süresini alır. Önce sizinle arkadaş gibi tanışır, sizi e, test eder. E, kendi doğrularını dayatır. Asla sizin doğrularınızı kabul etmeye yönelik bir durum yoktur. E, ona göre davranır. Siz bu testi geçtiğiniz zaman da sizi hayatınıza, hayatına alır. E, eşine çok sadıktır. Evinde çok e, düzgün bir ev hanımıdır. Geleneklerine bağlı bir insandır dedik. Köklerden gele, gelen bir özellik. Ee, oğlak kadınları kız arkadaşlarıyla da çok dostturlar. Aynı zamanda çok iyi dostlukları vardır. Dürüstlük üzerine kurulur zaten. Hani onlara bir şey söylersiniz ya, o gidip başkasına anlatmaz da e, ne bileyim size çözüm bulur. Dürüsttür size karşı. Kıskançlık etmez. Onlarda çok fazla kıskançlık yoktur kızlara karşı vesaire. Ama çok kız arkadaşı yoktur, açık söyleyeyim yani. Onun seçtiği birkaç kişi. Böyle Oğlak Burcu kadını umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.